Merhaba arkadaşlar. Bu videoda hizmet alanına göre rehberlik konusunu işleyeceğim. Yazılıma başlıyorum. Konulardan rehberlikte hizmet türlerini seçiyorum ve hizmet alanlarına göre rehberlik konusunu seçiyorum. Hizmet kademelerine göre psikolojik danışma ve rehberlik hizmetleri. Eğitim alanında psikolojik danışma ve rehberlik hizmetleri ilk konumuz. Öğrencinin eğitsel gelişim alanında ona belli yeterlilikler kazandırmak, öğrenmesini kolaylaştırmak, karşılaştığı zorlukları aşmasına yardımcı olmak, uygun ve etkin bir öğrenme ortamı oluşturmaya yönelik uygulamalardır. Eğitsel rehberlikle hemen hemen aynı konular üzerinde yoğunlaşmaktadır arkadaşlar. Eğitim alanında psikolojik danışma ve rehberlik hizmetleri. İkinci konumuz sağlık alanında psikolojik danışma ve rehberlik hizmetleri. Bireylerin hastalanmadan önce sağlıklarını koruyucu bilgiler edinmeleri, hastalandıktan sonra hangi kuruluşlara başvurmaları gerektiği gibi konularda yapılan yardımlardır arkadaşlar. Okullarda düzenlenen örneğin kuş gribi ile ilgili bir eğitim konferansı, semineri de bu alana girebilir arkadaşlar. Sosyal yardım alanında psikolojik danışma ve rehberlik hizmetleri. Huzur evleri, Çocuk Esirgeme Kurumu, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Kurumu, Kızılay gibi kurumların yardımlarıdır arkadaşlar. Örneğin huzur evleri korunma ihtiyacında olan yaşlıların temel gereksinimlerinin karşılandığı kurumlardır arkadaşlar. Bu ihtiyaçları karşılamak için rehberlik eğitimi almış uzman kişilerin buralarda bulunması, bu kurumların daha huzurlu kurumlar olmasını sağlamaktadır. Huzurevi bu sosyal yardım alanında örnek olabilir arkadaşlar. Spor alanında psikolojik danışma ve rehberlik hizmetleri sporcuların psikolojik ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik hizmetlerdir. Örneğin bir futbolcunun veya bir basketbolcunun psikolojik yardım alması buna örnek olabilir. Endüstri alanında psikolojik danışma ve rehberlik hizmetleri, sanayi kuruluşları, iş ve işçi bulma kurumları, işçi sendikaları gibi kurumlar çalışanların her türlü sorunlarını çözebilmede rehberlik hizmetlerine gereksinim duyar. Arkadaşlar, İşe uygun personel alma, işte verim ve motivasyonu artırma konularında yürütülen çalışmalarda endüstri alanında rehberlik kapsamına girmektedir arkadaşlar. Bu da örnek olabilir endüstri alanında psikolojik danışma ve rehberlik hizmetlerine. Son olarak arkadaşlar yine not defterimden son yıllarda eklenen bir konu var. Onu size belirtmek istiyorum. Adalet ve güvenlik alanında arkadaşlar. Güvenlik alanında Rehberlik. Son yıllarda eklenen bir konu arkadaşlar bu. Çok önemli bir konu değil ama yine de size belirtmek istiyorum. Arkadaşlar, adalet ve güvenlik alanında rehberlik cezaevlerinde, ıslah evlerinde, orduda, emniyette psikolojik danışmanlar görev almakta ve rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri sunmaktadırlar. Bu alana girer. Yani cezaevleri, ıslah evleri, ordu ve emniyette sunulan hizmetler diyebilirsiniz arkadaşlar. Hizmet kademelerine göre psikolojik danışma ve rehberlik hizmetleri burada son buluyor arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.